Minişler kahve keyfi part 1. Dü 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 dü. Na, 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 na. Ah, harika bir gün. Kafeye gittiğimiz iyi oldu. Haklısın. Aynen. Ah. Hadi bir çay ısmarlayayım. Garson nerede? Garson. Ah, garson yok ya. Ah, bir bakalım ben garsona. Siz burada bekleyin kızlar. Tamam. Beni istemişsiniz. Evet. Özür dilerim arkadaşlar, düştü. Beni istemişsiniz. Kaç saattir biz burada bekliyoruz. Hadi bizim siparişimizi ne zaman alacaksınız? Ben bir ünlüyümdür. Ünlüleri beklemek kötü bir şeydir. Ah. Gelecek birazdan. İyi. Açlıktan ölüyorum. Sanki biz ölmüyoruz da. Tamam geldim, bekleyin biraz. Çok aç gözlüsünüz. Evet, siparişlerinizi alayım. Ben meyve suyu. Ben kuş üzümü. Ben su. Ben çay. Ben de pasta. Pasta mı? İki tane pastamız var. Bir tanesi üç kat, bir tanesi iki katlı. Ah, tamam. Bize iki katlı getir. Tamam. Ay, alın iki katlı pastanız. Oo, ne yaptın? Üstümü kirlettin. Benim de. Benim de. Benim de. Benim kardeşimin de. Ve benim de. Çok kabasınız. Sizi müdürüme sizi avukatıma söyleyeceğim. Ah, o kadar da kabalık olmaz ama. İnanmıyorum. Oh, hadi kızlar gidelim. Evet ya, burası berbat bir yer. Pastayı da alıyoruz. Hadi gidelim. Ama ben ne yaptım ki? Aslında bu birazcık üzülmüştür ve gelmiştir. Arkadaş olsak mı? Sen kimsin? Beni üzdün sen. Yani siz bizim kalp, ben sizin üstünüzü kirlettim. Kirletsen de arkadaş olabiliriz. Yine de. Onlar takılsana. Of. Sinir oldum. İyi otur. Alayım ben. Bekleyin biraz. Nerede kaldı? İyi, geciktim biraz. Özür dilerim. Ah.
Ay, şu masayı kaldırmama yardım eder misin? Ay, Yıldız. İsmi ne? Yıldız. Tamam. Hadi bir kaldıralım. Ah. Tamamdır. Sufle <laughs> yine düştü. Tamam, boş ver. Aldım. Sufle ister misin? Olur. Hemen getireyim. Geldi. Sıcak sıcak sufle. Ah. Yanına içecek ister misin? Olur. Ne var? Birkaç tane içeceğimiz var. Sütümüz, sodamız, çayımız, meyve suyumuz. Hepsi de mini kuruş satılıyor. Neyse. Ben soda alayım. Ben de bir meyve suyu alacağım. Bekle o zaman, tamam mı? Tamam. Getiririm. Yıldız, sana yıldızı veriyorum. Bu arada arkadaşlar bu bardaklar bir de sufle. Tepside bir tane setten çıktı, özür dilerim. Geldim. Hadi afiyet olsun. Yedikten sonra ve yedikten sonra. Ah.
Ne yapıyorsun kızım?
Video çekiyorum. Ah, harikaydı. Evet. Oh, benim karnım şişti. Kaç mini kuruş? Ödemene gerek yok gerçekten. Ödemezsen de olur. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Yemeklerimiz var. İstersen birkaç tane daha getireyim. Olur. Bekle o zaman. Onlar özel satılır. Bu yüzden bu kutulara koyuyoruz. İyi. İşte. Bu kutuda. Sadece ben açabilirim. Anahtarını getireyim, bekle. Tamam. Ah, o kadar uzun bir yol yapmışım ki. Evet. Çık be.
O kadar büyük anahtar yapmışım ki. Anahtar 1 kilogram ağırlığında. Oy, ay, bu ne be? Bunu açayım ben şimdi. Tamam. Aa, bu arada benim Rainbow Rocks kitabım var. Dırırırı. Açıyorum. Tada! Bunlar zor bunlardandır. Şöyle göstereyim. Ben bunları böyle yaptım. Neyse. Benim bir tane fırında benim kurabiyem vardı. Ben sana vereyim. Tamam. Aa, nerede? Evet. Bu yeni çıktı. En özel köpekler için yemekleri. İşte bu. Oo, çok güzelmiş. Etrafı toplasam iyi olur. Patron birazdan gelir. Evet. Yardım edeyim mi? Evet, yardım et. Gel hadi. Şuraya gidelim. Tamam. Vay, sen buraya mı koyuyorsun normalde? Evet, normalde biz yukarıda yiyoruz ama sen orada istemem. Yukarıda en üst katta mı yani? Evet, en üst kat. İşte burada. Çık çık. Burası ikinci kat. Burası da en alt kat. Evet, resminiz var mı? Benim bir tane arkadaşımın resmi var. Şu. Onu oraya koydum. Yani bekle. Şuraya koyayım ya da. Evet. Burası daha uygun. Yemekler şuraya. Ay. What? Tamam. Evet. İkinci bölümü gelecektir. Like ve abone olmayı unutmayınız.